Merhabalar. Bugün e, Işıkkent'te bir depodayız. Bu depomuz e, iki bin beş yüz metrekare e, alana sahip ve altı buçuk metrede yüksekliği var. altı buçuğu biraz geçiyor. altı yetmiş bir yüksekliği var. Burası e, bir kuru depo. Tır girişi var. Birazdan tır girişini de göstereceğiz size. E, ancak arka tarafta e, soğuk hava deposu kısmımız da var. Buradan itibaren soğuk hava depo kısmına geçiyoruz. Burada dört girişli soğuk hava var. Ancak bunların sondaki iki depo birleştirilmiş. Şu nedenle en sondaki toplamda üç yüz elli metrekare bir soğuk hava deposu. Onun yanındakiler bir, iki, üç adet yüz yetmiş beş metrekarelik soğuk hava depolarımız var. Eksi on sekiz derecede bu arada. Evet, üç yüz elli metrekare olan depomuz burası. Yanda yüz yetmiş beş metrekare olarak dört tane daha e, soğuk hava depomuz var. Şu anda mülk sahibi burayı kuru depo olarak kullanıyor ama istenildiği takdirde eksi on sekize kadar e, soğuk hava deposu olarak kullanılabilir. Burası çok aktif ve yoğun çalışan bir depo alanı. Işıkkent bölgesinde bu kadar büyük metrekarede depo alanlarımız e, boş olarak maalesef şu anda yok. Burası da kiralık, kiraya vereceğiz. E, kiraya verdiğimiz zaman tabii ki mülk sahibi kendi kullanıyor, kendi eşyalarını alacak ve kiracımızla yaptığımız anlaşma çerçevesinde hangi sektörle ise o sektörle ilgili tekrar burası faaliyete geçecek.